Merhaba arkadaşlar. Bugün muhasebe kısmındaki diğer işlemlerin altında finans muhasebe bölümünü göstereceğiz. Hemen aylık faturalar raporundan başlayalım. Aylık faturalar raporuna giriyorum. Adı üzerinde sadece bir aylık seçmem gerekiyor. Bir aylık bir tarih belirliyorum ve raporla diyorum. Şimdi bu bölümde karşıma gelen ekran, burası satışların, yani gelirlerin, burası da alışların, sağ tarafta alışların yani giderlerin ve satın almaların görüldüğü kısımdır. Hastanenizde veya kliniğinizde yapmış olduğunuz giderler sağ kısımda, aldığınızda aldıklarınızda sol tarafta karşınıza gelecektir. Tabi belirttiğiniz tarih aralığında. En alt bölümde matrah, K D V, tutar gibi kısımlarımız mevcut. Burada da satışların ve alışların özetini hemen alabiliyorsunuz, görebiliyorsunuz. Ve en alttaki durum seçeneği de bunu şöyle anlatacağım. Satışların ve alışların arasındaki farktır. Belirttiğiniz tarih arasındaki satışlar ve alışların arasında bulunan fark. Burada K D V'si, tutarı hepsini görebiliyorsunuz ve ödenecek K D V tutarımızı da belirtilen tarih aralığında tabii ki hemen bize buradan gösteriyor. Bu raporu yine Excel'e aktarabiliyoruz. Hemen altında ödeme planı yani borçlarımız var. Yine bir aylık seçiyorum. Raporla diyorum. Burada benim e, nereye ödeme yapmam gerekiyorsa oraları görebiliyorum. Mesela bakın işlem gider. E, merkezden bir gider yapılmış ve bunun tutarını görebiliyorum. Mesela satın alma, bir şey satın almışım. E, nereden satın aldığım görünüyor. Hangi tarihte ve ne kadar ödemem gerektiği burada görünüyor. Açıklamada da görebileceğiniz gibi giderler, satın alma giderleri gibi ayırt edebiliniyor çok rahatlıkla. Bunların e, geldiği yeri daha önceden göstermiştik. Hemen tekrar hatırlatalım. E, gider raporu yani gider harcamadan yaptığımız işlemler e, buradaki ödeme planına gelir. Geçiyorum. Genel borç alacak listesi. E, medikal firmalar, laboratuvarlar, cari hareketler, personeller, doktorlar ve hasta hareketleri gibi seçeneklerimiz var. Şimdi biz hasta hareketlerini seçelim. Tarih aralığını belirtelim.
Raporla diyorum. Pardon, bu, bu bir günlük oldu, sadece bugünlük. Ben bir aylık isteyeceğim. Raporla diyorum. Ve hemen karşıma hangi hastanın bana ne kadar borcu olduğu ve ne kadar ödediği görünüyor. Mesela Ahmet Aycan Temel'in hiç borcu yokmuş, bunu geçelim. Abdülhamit Can'ın yüz seksen T L tutarında borcu varmış. yüz seksen lirasını ödemiş ve şu anda hiç borcu kalmamış. Bakiyede de onu görüyorum. Bu işlemleri diğer seçenekler içinde mesela doktorları görmek istediğimde yine aynı şeyi yapıyorum. Ve tabii en altta bunun e, burada görünen her şeyin bana toplamını gösteriyor özet olarak. Bunları sağ tıklayarak Excel'e aktarabiliyorum. Burayı da kapatalım. Gelelim kasa raporuna. E, bu günlük kasa raporudur arkadaşlar. Sadece bugünü seçiyorum. Mesela yaptığınız bütün işlemlerin sonucunda klinik kapanmadan önce hemen bu raporu alabilirsiniz ve en çok kullanılan raporlardan bir tanesidir. Listele diyorum. Hemen karşıma gördüğünüz gibi sadece bir günlük, çünkü günlük kasadır bu raporun asıl adı, amacı. Sadece bugün e, kasama girenler, yani gelirlerim, kasamdan çıkanlar, giderlerim, hepsinin e, nasıl çıktığı, mesela P O S, nakit olsaydı nakitte görünecekti. Nakit net kasa gördüğünüz gibi. Bu şekilde hepsini buradan görebiliyorum. Yalnız bunu unutmamak gerekiyor. Bu sadece günlük kasa raporudur. Ve çok işinize yarayacak bir raporlardan bir tanesidir bu da. En altta tarih aralığıyla günlük ciro, aylık ciro ve toplam ciro e, gibi durum belirten yazılarımız var. Bunlar da çok işinize yarayacak e, rapor türleridir.